Değirmenderesi Mahallesi'nde İsmail abi beraberiz. İsmail abi, nasıl mal maşakat bayağı var mı? Küçük baş mı, büyük baş mı?
Var, küçük baş var.
Küçük baş.
Küçük baş var, büyük baş da var. İşte inek var, dana var.
Ha.
Onlar da işte.
Ot biçmişsin herhalde. Şöyle bakalım evde. Nasıl gidiyor köyde yaşam? Uzun yıllar müzisyenlik yapmışsın.
Doğru, doğru. Ya aşağı yukarı 40-50 senedir müzisyeniz yani.
Artık onlara mola verdin, biraz ara verdin öyle mi? Hala Düğünlere gidiyorsun değil mi?
Yapıyorum, yine yapıyorum. Gidiyor gidiyor yine Mayıs'ın, Haziran'ın 1'inde var gene yine düğün başlıyor.
Bak köpek de bayağı canavar, <laughs> şey, canlıca.
Gel, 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 gel oğlum.
Canlıca, gel, canlıca,
gel, gel, gel. Gel, el yabancı değil oğlum o. Gel. Gel. Gel de gel.
<laughs> Zurnacı yetişmiyor galiba. Zurnacısın değil mi?
Var, çalan, yetişen yok ya. Heves eden yok.
Ha. Heves eden. Eski gibi çok fazla. Ama sen kaç yıldır zurna çalıyorsun? Uzun yıllardır.
Ben 30 senedir zurna çalıyorum. Ondan önce davul çaldık, saz çaldık. Ondan sonra işte zurnaya geçtik gari. Yaş 74 oldu.
Ha.
Saza maza yapacak zamanımız yok.
Ha. Ot biçmişsin herhalde.
Ot biçtik, ot biçtik.
Onu da bir...
Sus, sus.
Bu mevsimde her yer ot değil mi?
Aha. Yukarıda işte bizim amcaoğlu, yani emmimin oradan biçtim yani bunlar da.
Ha, şöyle şeyler yesin küçük başlar. Bunu şeyler, danalar yer.
İneklere veriyoruz.
He.
Küçük başa da veriyoruz işte.
He. Bayağı biçmişsin ama.
Hı hı. Çek, bak, inek de var, orada çekebilirsin. Buradan gözüküyor.